Geçen dersimizde bu e, C dördün blueprint'ini oluşturduk ve yanıp sönmesini sağladık. Yanına gelince F to defuse diyor. F'ye basınca da hello hello diye bize uyarı veriyor. Yani inputlarını açıp kapatmayı da yaptık. Şimdi burada arkadaşlar F to defuse dediğinde biz F'ye bastığımızda mini bir oyun çıkacak. Mini game. Yani bu mini game'i bildiğimizde bombayı defuse etmiş olacağız. Etkisiz hale getirmiş olacağız. Eğer bilemezsek o zaman bomba patlayacak. Böyle mini oyun. Mini oyun olarak da pek çok mini oyun düşünebilirsiniz. Fakat ben şöyle bir mini oyun düşünüyorum. Hem öğretmek açısından. Böyle rastgele bir toplama veya çarpma soran ve şıklardan hepsi rastgele. Sadece e, birisinin doğru olduğu bir e, tasarım düşünüyorum şu an. Yani bir widget yapacağız. Widget yapmak için de e, bir player controller, kendi custom bir, yani kendimize ait bir player controller class'ına ihtiyacımız var. Yani player controller class'ımız olması, yani burada da ekleyebiliriz ama bu uygun bir yaklaşım değil. Widget'ların hepsini player controller'dan eklememiz gerekiyor. Çünkü player controller'ın amacı o zaten. O yüzden burada Blueprints klasöründe önce bir player controller yapacağız ve game mode'da da bunu tanımlayacağız. Bu player controller'ı. Sağ tuş yapıyoruz. Blueprint class diyoruz ve player controller'ı seçiyoruz. Buraya my player controller diyebiliriz. My player controller, controller, e, player controller native class'ından türetilmiş, C plus plus class'ından türetilmiş bize ait bir blueprint class. Şimdi bunu my game mode'dan da tanımlayalım. Yoksa bu aşamaya atlarsak e, normal player controller kullanır. Biz burada my player controller'ı seçelim. Compile yapalım, save yapalım. Tamam. Şimdi bu player controller'da widget widget'ları event graph'a geldiğimizde e, widget create işlemlerini, widget'ın ekrana eklenme işlemlerine dair fonksiyonları burada yazacağız. Event ikiyi de silelim. Event begin play'i de silelim. Bir de widget'ımız olacak. E, widget'ı da blueprints klasörü içine yeni bir klasör oluşturalım. Sağ tuş new folder. Buna widget B P diyebiliriz. Widget B P. Ve bunun içine girdiğimizde bir e, widget oluşturabiliriz. Sağ tuş user interface widget blueprint. Buradan widget blueprint'imizi oluşturuyoruz. V B prefixi ile başlıyoruz. V B alt tire prefix, yani ön ek demek prefix.
Daha sonra V B prefix ee, ne diyelim? Bomb defuse, yani bombanın defuse edilmesi için e, oynanacak mini game'in olduğu e, widget blueprint'imiz bu. Şimdi içine girdiğimizde böyle bir ekran. Buraya ilk olarak bir şey yazalım da bir text yazalım. Basit bir text. Yani widget ekrana getirip e, kaldırmak için basit bir text koyacağız. Ortalayalım bunu. Buraya da işte text olarak bomb defuse mini game diyelim. Yani burada bombanın defuse edilmesi için mini oyunumuz olacak. Font size nerede? Font şuradan biraz arttıralım. Şöyle bir şey olsun. Size to content diyerek de e, bu şekilde olmasını sağlayabiliriz. Biraz şöyle ortalayalım. Yani bir widget'larda bir şeyi tam ortalı yapmak için ne yapıyoruz? Anchors'tan şöyle mesela yukarı ortalı yapacağım. Ortala dediğimde e, alignment'ta bu iki şeyi X ve Y'yi sıfır virgül beş yapmamız gerekiyor. sıfır virgül beş yapmamız gerekiyor. Ve daha sonra size X'i sıfır yaptığımızda, size Y'yi sıfır yaptığımızda, bir saniye, ortalı, ha özür, yanlış yaptım. Position X'i sıfır yaptığımızda tam ortalı olur. Position X'i sıfır yaptığımızda tam ortalı olur. Position Y'yi sıfır yaptığımızda da bunun tam ortasına gelir. Position Y'de ortalama yapmak istemiyor zaten. X ekseninde bir ortalama yapmak istediğim için işte bu tam ortalı bir text olmuş oldu. Alignment'ları sıfır virgül beş yapıp Position X'i sıfır yaptığımızda ve tabi anchor'un da ortalı bir anchor olması lazım. Ya şu ya bu ya o ya da şu veya şunlar. Buna göre ee, gördüğünüz gibi sıfır dediğimizde tam ortalı bir text oldu. Bunu önceki Unreal on ikide, yirmi dörtte, altmışta hep bahsetmiştik. Compile save yapalım. Şimdi bu widget'ı widget'ı ekrana getirmeye çalışacağız. My Player Controller'a tıkladığımızda Open Full Blueprint Editor. Burada arkadaşlar e, function diyelim. Bir function oluşturacağız. Bu function'da show bomb defuse.
Show, show bomb defuse widget diyelim. Widget. Veya V B de diyebiliriz. V B. Widget Blueprint. Evet, burada hemen bir create alalım. Create widget komutu. Create widget. Ee, ve burada bomb defuse'u seçelim. Ee, buradan hemen return value'sine şöyle bir kablo alalım ve kabloyu local yapmıyoruz sakın. Variable yapıyoruz. Local yaparsak çünkü bu function içinde create edilir. Biz bunu istemiyoruz. Normal bir variable yapıyoruz. Ve bu variable'ın ismine de bomb defuse V B diyebiliriz. Ve bunu arkadaşlar şöyle alıp get deyip valid check yapacağız. Is valid. Bunu yapmamızın sebebi iki defa iki defa e, bu widget'ı oluşturmamak. Yani bu widget'ı bir kere create edeceğiz. Bir daha create edip iki üç defa veya daha fazla aynı widget'ı create edip durmamak. Çünkü widget e, örnekleri, instansları birbirinden farklı olunca e, ulaşmak da zor oluyor. Sıkıntılara sebep oluyor. Biz bir widget'ı bir kez create ederiz o yüzden. Şöyle taktığımızda is valid'den de bir kablo alalım ve reroute diyelim buna. Add reroute node. Şunu şöyle takalım. Ortaya da bir tane reroute yapalım. Şimdi bomb defuse create ediyoruz. Valid değil, valid, valid, valid değilse create ediyoruz. Valid ise zaten daha önceden create edilmiş ki valid değeri alıyor. E, o yüzden e, burada direkt geçiyor. Yani hiç create etmeden. Ve burada arkadaşlar add to viewport diyerek widget'ımızın ekrana gelmesini sağlıyoruz. Add to viewport. <clears throat> Şimdi bomb defuse'a geldiğimizde show diyelim. Buraya e, kolaylık olması için bir e, player controller getter, getter function yapmamız gerekiyor. Yani onu bize getiren, player controller'ımızın referansını bize getiren bir function yapacağız. Function tuşuna basıp get P C Evet, burada getter get P C diye kısalttım player controller'ı. Get player controller. Get player controller. Bu bize player controller object referansını veriyor. Ama bizim istediğimiz bu değil. O yüzden cast yapmamız lazım. Bizim kendi player controller'ımızı istiyoruz. O yüzden cast yapmamız gerekiyor. Cast to my player controller. Cast to my player controller. Object'ini takalım. Yani bu normal player controller referansı veriyor. Hiçbir cast edilmemiş. Base, yani taban bir taban bir object referansı veriyor. Ama biz kendi player controller'ımıza ulaşmak istediğimiz için onu castlamamız gerekiyor. Cast diyoruz. Ve buradan çıkan e, kabloyu da <clears throat> bir variable, lokal değil yine variable işaretlememiz gerekiyor. Buraya arkadaşlar e, P C diyebiliriz. Büyük harfle P C diyebiliriz. Ama bu bizim bildiğimiz personal computer'ın kısaltılması değil. Bu player controller'ın kısaltılması. Şimdi P C şöyle aldığımızda get P C is valid check yapıyoruz. Burada is valid. Yani bunu yapmamızın sebebi, is valid check yapmamızın sebebi daha önceden cast işlemini bir kez yapmak, bir, birden fazla cast yapmamak. Yani getter function çağırdığımızda e, daha önceden bu function çağrılmışsa ve cast yapılmışsa, P C referansımız varsa bir kez daha tekrar cast'la uğraştırmadan, sistemi yormadan P C referansını almak için. Is valid ise eğer direkt geçiyor. Hiç bu adımlara uğramadan. Evet. Burada bir return node'u yapacağız. Get P C output P C şöyle alalım. Get P C diyelim. Ve bunu şöyle sürükleyip bıraktığınızda add pin to node diye bir şey çıkar. Yani üstüne getirirseniz çıkmaz bakın. Şöyle biraz altına getiriyorum. Bunu tıkladığınızda P C diye ekler ve new param diyor. Bunu kaldıralım. Kaldıramadım niyeyse. Compile yapayım. Evet, şimdi kalktı. Compile yapınca kalktı. Böyle bir function yaptık. Bunu zaten bütün aktörler, yani player controller'a ihtiyaç duyan bütün aktörlere bu şekilde e, getter P C function'ları yazmamız gerekiyor. Ama yani dört nokta yirmi yedide gelen bir özellik, direkt kopyala yapıştır yapmamıza, bütün olarak şöyle kopyala yapıştır yapmamıza izin veriyor zaten. Yani bu aktöre yapıp diğer aktörlere de aynen kopyala yapıştır yapabiliriz.
Şimdi Event Graph'a geldiğimizde burada arkadaşlar interaction yaptığımızda Getter P C'mizi bir alalım. Bakın böyle geliyor. Bunu hemen pure yapacağız. Pure işaretlediğimizde şöyle daha kompakt bir görünüme, görünüme kavuşuyor. Getter P C artık bu bize P C referansımızı veriyor. Ve tabii ki P C'nin içindeki bütün eventlere ve function'lara da buradan, bu kablodan erişebiliyoruz. Gayet güzel bir şey haline geldi. Şimdi interaction interaction tuşuna bastığımız zaman ne yapacak? Show bomb defuse B P. Yani bunu player control'da az önce oluşturduk ya. Bomb defuse B P e, widget blueprint'i create eden bir function yazmıştık. Bunu burada çağırıyorum ve bomb defuse, yani F tuşuna basınca bomb defuse e, widget blueprint'i gelecek. Şunu press'te takalım. Bakalım çalışacak mı? Çalışmazsa hatalara bakacağız. Play dediğimizde F'ye bastığımda bomb defuse mini game widget'ı geldi. Evet, bir de uyarı geldi. The widget bomb defuse was already added to screen diyor. Hmm. Uyarı ne? Bu uyarı yani ekrana zaten widget bomb defuse e, eklenmişti. Sen bir daha eklemeye çalışıyorsun diyor. Bunu niye oldu? iki üç defa ben tuşa bastığım için oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha yaparız bu uyarıdan kurtulmak için. Eğer bomb defuse ekranda ise ekrana ekleme. Yani zaten ekranda. Yani zaten e, ekranda duruyor. Bir daha eklemene gerek yok. Burada küçük bir check yapmamız daha lazım. O zaman is in viewport. Is in viewport. Yani şu an ekranda mı? Bu bize bir true false değeri boolean yani döndürüyor. Biz buradan bir branch alıp şöyle getirdiğimizde eğer değilse false yani. Şunu da yine kopyala yapıştır yapıp şöyle takarsak, tabi burada tek takılı olacak. Evet, böyle false olduğunda e, is in viewport false olduğunda ekrana ekliyor. True olduğunda hiçbir şey olmuyor. Yani ekrandayken ekleme yapmıyor. Şimdi play dediğimizde tekrar F'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi uyarı gitti. Uyarı vermiyor artık.
Gayet güzel. Tabi burada widget blueprint'imizi geliştirmeye başlayabiliriz artık. Mesela widget blueprint'in içine girip bomb defuse'a girdiğimizde arka plana ilk olarak bir e, border atmamız gerekir bence burada. Bir border atalım. Border diye arattığımızda canvas'a bunu takarsam border. Bunu Anchors'tan tam ekran yapıyorum. Ve offset right sıfır, offset bottom sıfır. Bunu da Z order'ında eksi bir yapıyorum ki aşağıya gitsin, alta gitsin diye. Ve rengini de content color and opacity yok, bu değil. Bu içerindeki e, içeriğin rengini değiştirmek için. Yani bunun child olarak takılan widget'ların e, rengini değiştirmek için. Brush'ta bizim esas rengimiz şöyle tint değerini e, siyah yapalım. Ve opacity alpha. Alpha'da opacity yani görünürlüğünü ayarlıyor. Şöyle biraz düşürebiliriz. Arka planın hafiften görünmesi için. Okey diyelim. Bakalım nasıl duruyor. Şimdi F'ye bastığımızda Bomb Defuse Mini Game diye yazıyor. Tamam. Güzel. Bomb Defuse Mini Game ekrana geldiğinde şurada construct, yani ekrana geldiğinde construct eventi çalışıyor. Construct olduğunda bir kere e, ekranda fare farenin görünmesi mi lazım? Evet, ekranda farenin görünmesi lazım. Çünkü bir şeyler tıklayacağız. Ekranda fare gözükmüyor şu an. Ee, bu construct olduğunda ekrandaki farenin görünmesi lazım. Player controller'la fare gösterilip şey yapıyor. O yüzden bizi buraya bir getter getter bir player controller koymamız lazım. Hemen C dört B P aktörüne gelip buradan get P C function'ına girip buradan bu getter P C function'ını kopyalayıp oraya atacağım. Şimdi şöyle seçiyoruz. C T R L C Bomb Defuse açıyorum. C T R L V yaptığımda olmadı. Çünkü function'ı oluşturmam lazım. Bir function oluşturalım. Get P C. Evet, buraya yapıştırmaya çalışıyorum. Could not copy, copy it dedi. Acaba bir yerime atladım. Bir daha yapayım. Get P C'yi şöyle seçip bir de C T R L C. Buraya C T R L V. Bakın direkt kopyaladı. Yani bu özellik güzel bir özellik. Hoşuma gitti. Şöyle şöyle şey yapayım. Ya nasıl yaptım? Sileyim bir daha.
Şurada get P C'ye tıkladım. C T R L C yaptım. Burayı açtım direkt. C T R L V yapınca direkt function'ı kopyaladı buraya. Ve buradan sağ tuş create variable, local değil variable. Ve böylece arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde, bir de pure'u da zaten gel gelmiş. Hızlı bir şekilde getter bir P C function'ı yaptık. Şimdi bunu alalım. Get P C bomb defuse. Bomb defuse'u get P C show mouse cursor set, set show mouse cursor komutuyla artık fareyi tıkladığımızda fare görünür hale gelecek. Ve burada bize e, bir soru soracak. E, sorularda da şıklar olacak. Şıklarda bir tanesi doğru olacak. Diğerlerinde sistem e, rastgele yanlış değerleri atacak. Yani sistem her seferinde rastgele bir e, şey belirleyecek. Yani nasıl diyeyim? Rastgele bir cevap belirleyecek. Şıkları da rastgele oluşturacak. Biz tek tek girmek zorunda kalmayacağız. Öyle bir sistem. Şimdi bunların hemen widgetlerini oluşturalım. Text block ekleyeceğim ilk olarak. Hatta bu text block ortalıydı. Direkt kopyala yapıştır yapamıyor muyum? Copy diyeyim. Canvas'ı seçip paste diyeyim. Evet. Şöyle aşağı indiğimizde buraya mesela bir konsept tasarım olarak bir şey yazalım. dört çarpı yirmi eşittir soru işareti. Böyle bir şey soruyor mesela. dört çarpı yirmi eşittir soru işareti nedir? Şıklarda ise şıklara button koyacağım bu arada. Button. Ama buttonlar e, horizontal box, yani yatay bir box'un içinde olabilir. Yatay olacağı için horizontal box'a koyalım. Daha düzenli olur. Horizontal box'ı e, attık mı? Border'a taktık. Canvas'a takalım horizontal box'ı. Şöyle getirelim. Yine bunu da aynı Anchors'tan ortalı yapacağım. Alignment'tan sıfır virgül beş sıfır virgül beş, Position X'i sıfır yapalım. Şöyle getirelim. Şimdi buna ne takıyoruz? Button. Button takıyoruz horizontal box'a. Şöyle buttonları taktık. Ee, size X'i şöyle büyütelim. Size Y'yi de biraz büyütebiliriz belki. Şimdi buttonlar fill dersek hepsine şöyle tıklayıp fill, fill, fill.
Yani bu arada bu buttonları da ayrı bir kom-, e, widget olarak falan da tasarlama var. Yani hepsi ayrı, aynı özellikleri gösteren bir widget, e, button olarak da yapabilip burada buraya ekleyebiliyorsunuz. Yani widgetlerin içine widget ekleme özelliği var. Bunları da yapabiliyorsunuz. Şimdi button, e, burada tabi yapışık oldu bunlar. Bunlara bir padding yapalım. Şuradan bir on padding yapsak. Şuna da bir on, on, on. Evet, güzel. Ama bunu böyle yapmak yerine ben hepsine bir widget atacağım ya. Yani böyle hoşuma gitmedi bu tarz bir tasarım. Öyle daha hoşuma gidiyor çünkü ayrı bir şey olarak eklemek. Butonları ayrı bir widget olarak tasarlayıp böyle eklemek. Sağ tuş User Interface Widget Blueprint ekleyeyim. V B alt tire button diyebiliriz mesela. Veya Bomb Defuse Button falan gibi özelleştirebiliriz ama button diyelim sadece. Şöyle tıkladığımızda, evet, şöyle custom diyelim. Ee, burada custom'da width height özelliklerini giriyoruz. Mesela bu button'ın özelliği iki yüze ellilik bir button olsun veya iki yüze yetmiş olsun. Şöyle küçülttük. Buraya hemen yine az önceki gibi bir button ekliyorum arkadaşlar. Button canvas'a bir tane button taktım. Ve button'ımız şuradan tam ekran seçelim. Offset right sıfır, offset bottom sıfır. Ve içine bir de text yazalım arkadaşlar. Şöyle text'i takalım. Evet, böyle button yaptık. Şimdi button'ı basit bir button yaptım. Bunu diğer widget'a nasıl ekleyeceğim? Diğer widget'a şuradan button V B button, bakın zaten buradan button diye yazdığınızda az önce V B button ismindeki button'ım burada duruyor. Horizontal'a bir takalım bakalım nasıl duracak. Evet, button'ım fill dediğimde nedense görünmedi. Evet, compile yapmamışım ondan. Compile'ımı yaptım. Burada bakın artık button'ım çıktı. Yani burada button'ımı değiştirdim. Mesela bu rengini değiştirdim diyelim. Veya yazı tipini değiştirdim. Şöyle mesela Roboto'dan başka da yazı tipi yokmuş. Roboto Tiny yapayım mesela. Compile diyeyim. Bakın buradaki yazı tipi de değişiyor. Çünkü buradan alıyor. Yani dört tane aynı butondan ekleyeceğiz. Dördünün özelliklerini tek tek değiştirmektense bir tane button widget yapıp oradan değiştirmek daha kolay. Yani bu button'a bir ses eklediğinizde mesela tek tek bu button'lara ses eklemektense bir tek bu button'a ses eklediğinizde hepsi aynı özelliğe sahip oluyor.
Evet, şuradan e, otuz dediğimizde mesela text block'u biraz büyüttüm. Letter spacing falan var. Boşluk bırakıyor falan. Onları kullanmayacağım şimdi. E, şuradan biraz daha renk girebiliriz. Mesela bu button'ın rengini e, button'ın rengini, background rengini mavi yapabilirim şöyle. Şöyle de bir şey yapabilirim. Beyaz bir e, font rengi yapabilirim. Sonra arkadaşlar <clears throat> peki ben burada bu button'ın e, bakın tıkladığımda text diye bir şey çıkmıyor. Ben button'ın yazısını nasıl buradan değiştireceğim? Yani içine eklediğim widget içeriğinden nasıl değiştireceğim? Burada bazı özellikler var işte. Mesela bunun text block olarak girdik ya. Buradan text block'tan değiştirebiliriz. E, button text obj, yani object'in kısaltması. Bu bir e, tam olarak text o değil, bir object olduğu için obj diye sonuna ekledim. Şimdi bunu arkadaşlar graph'ta pre, evet, preconstruct'ta arkadaşlar e, bu text block button text object nesnesini burada e, oluşturabilirim. Tabi burada is variable işaretlememiz gerekiyor. Is variable işaretledik. Button text object'i aldım. Get dedim. Set text yaptık burada. Set text. Evet, buraya takıyorum. In text dedi, denen yerde de bunu bir e, değişken atacağım. Şöyle promote to variable. Buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Button text. İşte az öncekine button text object dedim. Buna da button text dedim. Ve bunu instance editable yapacağız. Ya da instance editable yapmaya gerek yok muydu? Ona bakayım bir. Evet. Instance editable yapmasak çıkıyor mu? Ona bakacağım. Instance editable yapmayınca çıkmıyor. Demek ki instance editable işaretliyoruz arkadaşlar. Ve burada pre-construct, yani bu design ederken de e, çalışan bir komut arkadaşlar. Construct'tan farkı o. Yani şu an bile çalışıyor bu pre-construct. Hem de oyunda çalışıyor. Yani hem şu an çalışmasını istediğiniz, yani design design zamanında, design time'da şu an design ederken de çalışmasını istediğiniz, hem de oyunda çalışmasını istediğiniz komutlar varsa buraya takıyoruz. Bakın text diye çıktı. Buraya mesela deneme dedim. Deneme diye bir yazı olsun burada. Wrapper. Şimdi burada burada da çıktı. Esas yazıyı buraya yazacağız. Burada da mesela otuz dedik. otuz diye yazdı. Şimdi aynısından dört tane daha ekliyorum arkadaşlar. Şöyle iki, üç, dört. Bunlara fill diyorum. Fill diyorum. İsterseniz burada padding eklersiniz. Gerçi burada padding oluyor mu? Off-, offset falan yapacağız. <clears throat> Biz padding olayını en iyisi burada ekleyelim. Şöyle seçelim. V B button'ları shift tuşuyla. Padding olayını burada ekleyelim. on diyelim. on padding'i de hepsi olsun. Button text'e altmış diyelim. Button text'e yetmiş diyelim. Button text'e de yüz diyelim burada da. Peki biz bunların tıklandığında olacak olan olayları nasıl bulacağız? Bakın, tıklanma diye bir olay yok. Yani bu widget olduğu için widget'ın bir tıklanma diye bir olayı yok. Yani bu tıklandığında ne yapılacağını, hangi e, algoritmanın e, çalışacağını e, belirtmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yine V B button'dan bir e, tanımlama yapacağız arkadaşlar. Burada gözükecek. Şöyle ki buradaki button'a tıklandığında, on clicked olduğunda, on clicked button altmış yedi olduğunda burada bir event dispatcher çağıracağız ve orada gözükecek. Event dispatcher on clicked diyeceğiz. On clicked ve bunu burada call yapacağız. Compile save yaptığımızda bomb defuse'e bakalım. Bakın, on click diye event geldi. Yani event dispatcher'ın mantığını bilmek lazım burada biraz. Event dispatcher olarak eklediğimde burada R tuşuna basıp on clicked buraya taktığımda, yani button'ın on clicked eventini aldım. Button'ın on clicked eventini aldım. Kendi yaptığım event dispatcher'a taktım. Colon clicked. Böylece ne olmuş oldu? Bu yazdığım colon clicked e, event dispatcher'ı e, bu burada eklediğim widget'ta gözüktü bakın event olarak. Ve buraya on click'te tıkladığımda artık bu button'a tıklandığında olacak olan olayları burada algoritma olarak tasarlayabilirim.